Long Smite'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün aferin sana.
Ben Osman.
Ya git geber. Evet, bugün sizlerle gördüğünüz gibi Solar Survival map'ini oynuyoruz.
Oley.
Lan vurma, dur vurma vurma. Dur, eşyaların gitmeme şeyini ayarlamadım daha. İşte Solar Survival map'i oynuyoruz. Lan. Abi bir dur, bir dur, bir dur. Utku'ya bağla bak abi, sana güveniyorum, Utku'ya bağlama.
Utku'ya bağlı. <laughs>
Ben game rule yapayım bir.
Yap abi hadi.
Abi hileler kapalı olduğu için yapamıyorum. <laughs> Ben çıkıp yeniden giriyorum.
Soru batır.
Hileleri açacağım o yüzden.
Ay.
Ben o sırada karpuzu kesiyorum.
Şey. Abi dur giriyorum.
Oh.
Sonra giremiyor abi.
Tamam, girersin. Birazdan çıkar.
Giriyor.
Ben ağaçları da kesiyorum.
Bekle. Tamam ben diğerini kesiyorum.
Ha, eşyaların gitmeme şeyini yapalım. Game rule. Keep inventory true. Artık öyle.
Ya Utku. Utku batırma abi. Düzgün oyna.
Ay harbi Utku bak lütfen sana güveniyorum. Tamam mı?
Sonra niye vuramıyorum ha?
Ya abi bak adam direkt vurarak başlıyor.
Merak ettim vurabiliyor mu diye.
Utku bak sana vuracağım yanlışlıkla ağaç keserken.
Pardon. Deli ben ne yapacağım?
Abi sen oturacaksın öldürsen fasulyesin. Gelen geçene TP olacaksın sen.
Tamam ben vuruyorum.
Abi bir dakika.
Tamam ben.
Ben bir craft abi sen action yapacaksın, tamam mı?
<laughs>
Ben crafting table koyuyorum buraya, bir dakika.
Crafting yap abi.
Aa, tamam action yapacağım. Dın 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 dın.
Utku sana görev yapıyorum.
Yapacağın action nasıl?
Görev veriyorum.
Ne? Ne?
Al git biraz taş kaz.
Aynen taş kazsan.
At.
Dünyanın en aşağısını kaz.
Lan taş lazım, taş. Taş lazım, git taş kaz.
At.
Ben kazıyorum abi çık. Ya Utku.
Tamam ben
Ben kazacağım.
Utku ya.
Ben kazacağım.
Utku. Ya abi Utku ya server'dan.
Ben kazacağım. Ben kazacağım.
Ya Utku.
Tamam ver Utku'ya kazsın işte, biz de dünyayı düzenleyelim.
Abi kazıyorum.
Abi oradan dalma direkt ya.
Hepsi
Utku.
kaldım ama.
Beyler ben size yapacağınız işi var ya.
Ya Utku ya şurada.
<laughs>
Beyler siz takılın ya, ben dünyayı düzenliyorum.
Ya Utku.
Beyler şurayı kazmak aklınıza gelmiyor mu?
<laughs> Abi kazamıyorum işte, sürekli Utku'yu vuruyor oyun.
Beyler siz bir yerden girin madene.
Tamam ben o zaman mekanın ortasından giriyorum.
Ben dünyayı düzenliyorum.
İşte
Suya dokunmayın da suyun altını sakın kazmayın.
kazacağım.
Ben yardırıyorum abi.
O değil de bana da kazma lazım. Bana da ver.
Gel abi.
Abi odunumuz sınırlı.
Dur.
Taştan yapacağız işte.
Aynen abi. Bekle taş topluyorum ben. Bekleyin.
Ver bir tane.
İlk kömürümüz hayırlı olsun. Ya Utku.
Çık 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 çık. O değil kaldım.
Ya Utku. Ya
Ben hala dünya düzenliyorum.
Utku düzgün oyna kardeşim. Batırma.
Tamam. Kapatmam lazım. Ya illa böyle mi yapacağım şurayı? Tamam güzel.
Abi ben düştüm madene düştüm.
Aa elma. Elma. Abi seedleri unuttuk. Seedler bir dakika. Seed lazım.
Madene düştüm.
Seed, seed, seed. Lütfen seed çık.
Sit.
Seed. Sapling ne seed'i? Aha bir tane çıktı.
Ha, aha geldi.
Bir tane çıktı. O 3.
İki tane.
Abi Diamond'ı buldum. Gelin Diamond'ı buldum.
Işık mı the diamond?
Şahin bırak rakı diamond.
Ben Diamond'ı buldum.
Neyse boşver. Kır seed çık. O güzel.
Bana ver.
Hayır abi vermeyeceğim.
Daha demirimiz yok. Neyin kafasındasınız?
İşte onu diyorum ya.
Demirimiz var. Allah Allah. Lava atlayacağım.
Beyler ben ağaçları diktim. Biraz daha dünyayı düzeltiyorum.
Na na na. Lava at.
Abi beyler bir 64
<laughs> Alex.
Aa, ya da düştüm.
64 ya da 32'lik taş toplayıp bana verin.
Bekle abi 18 taşım var.
Ya biraz bana da ver.
Bekle abi işim var diyoruz.
Abi odundan kazma yapamam. Bana 3 tane kazma at, ben taş kazma yapayım.
Abi ben taşım. İlkten ben taş kazma yapacağım tamam.
Siz nereden kazdınız abi? Ben sizi bulamıyorum.
Abi ben şu an dünyanın yer altındayım. Dur sana TP oluyorum.
Taş ver bana taş.
Abi hadi bekle vereceğim kendim işimi göreyim.
Ya bana da taş ver.
Oğlum bekleyin.
Bak taş ver.
Lan bir dur Utku, bir dur.
Vurma bak. Vurma bak.
Ya Utku!
O zaman taşı ver.
Bekliyorum taşı.
Taşı alın. Alın abi.
Bana ver.
Alın. Alın. Kurtulayım sizden alın abi.
Bana ver bana.
O kadar bıktım ki sizden abi. Abi sen ne kapattın girdiğimiz yolu? Abi tüm diamond
Bizde dursun şu an chest. Lan bir taş verin lan.
verdim abi. Tüm hepsini Utku aldı galiba.
Abi Utku burayı ben düzenliyorum. Sen orada ne yapıyorsun ya?
Hain Utku.
Hepsini şey dedi.
Ben şurada bari kürek yapayım da biraz hızlı kazayım. Lan Utku var ya.
Her şey senin suçun biliyor musun?
Ben demir arıyorum abi.
Niye yapıyorsun? Niye benim videoyu davet ettin zaten?
Demir buldum abi. Diamond'ı alacağım.
Trollerim illa.
Demir buldum, Diamond'ı alacağım.
Sana güveniyoruz ama güvenimizi boş çıkartıyorsun.
Abi, Diamond'ı aldım ben.
Sen demir nasıl buldun?
Ben
Buldum abi.
Niye ara ısıttın onları?
Abi ben full madendeyim.
Ama Diamond'ı nasıl aldın sen?
Şahin bırak bırak mı?
İzliyoruz seni şu an.
Aa abi dur ben fırın yapayım hemen.
Ha, pişirmeden şey yapacağımı mı zannettin ama.
Dur fırın yapıyorum.
Shine bright like a diamond. Ya buradan çık işte. Beyler gece oluyor, sıçtık.
Abi bir şey yok. Ben
Aa, dünyadan düştüm.
Beyler gece oluyor, sıçtık.
sorun yok abisi.
Aa taşım var, öyle bir tane taşım var. Kürek yapabilirim.
Ben Diamond'ı alıyorum abi. Sakın gelmeyin benimle. Diamond'ı falan çalarsınız.
Utku gelir, ben gelmem.
İşte onu diyecektim. Abi tam da Utku'yu suçlamayalım fazla. <laughs> Abi biz ölüyoruz, suçlu Utku oluyor. O kadar da olmasın. Utku tam bir şımarıklık yaptı ama düzeltecek. Emin.
Ben şunları koparayım da bir dakika.
GG abi, ben Diamond'ı aldım.
Sen niye her şeyi giy geliyorsun?
Hadi hayırlısı.
GG good game demek.
Olsun abi. Neyse Diamond'ı aldım ben.
Orada yün var mı?
Yok, en altında olması lazım bunun.
Eskiden vardı ya, şimdi yok. Buraya kim yol yaptı?
Ben.
Abi, ya üf.
Ben.
Şu sesten nefret ediyorum. Abi şimdi video boyutunu küçültmek için bir program kullanıyorum da bitirince böyle bir müzik çalıyor.
Evet.
<laughs> Gıcık.
Ya Utku abi bir dur lan. <laughs> Ya.
O müziğe gıcık oluyorum ya. Az önce çıktı şimdi.
Ses nasıl? Dın dın dın.
Bismillah.
Abi Diamond'ı nereye koyayım, bende kalsın ne olur ne olmaz.
Abi nasıl eşyalar gitmiyor ya.
Aynen.
Çıktı. Ben dünyayı düzenliyorum baya.
Ha, çok güzel düzenlemişsiniz.
Aha, burada crafting table buldum.
Biraz dünyayı genişleteceğiz, sonra sur çekeceğiz. Lan.
Heh.
Şöyle. Güzel.
Ben bayağı taş topladım. Bir 64.
Tamam güzel. Şöyle değil. Böyle. Şöyle. Tamam oldu şimdi.
Bu değil de serverda işlev ya.
Abi ben ana itemleri hazırladım. Sandık, fırın, crafting table.
Bu kadar. Tamam oyunu yendik.
Enter.
GG abi, easy.
GG too easy.
Aynen.
Beyler bana kazma lazım.
Elimdekine bak Emrehan. Bak elimdekine. Ya.
Kürek lazım, vurdum.
Bak bak. Diamond'la vuruyorum sana. Zenginlik işte. Ne beklersin?
Diamond yarım kalp vuruyor. Kürek bir kalp vuruyor.
Allah ağzını edeyim. Atar mı yapıyorsun bana? Gel abi gel gel. Hop.
Ya uğraşmıyorum seninle.
Elimdekine bak abi sen. Bak bak.
Aa, kazmam kırıldı ve burada kaldım.
<laughs> TP ol oğlum.
Beyler bana kazma lazım.
Ben abi.
Bana da kazma lazım.
Gelin abi.
Ve bana odun ver.
Bana ver bana.
Al abi. Verdim kazmayı.
Lan bana da ver lan.
Al abi seninkini attım.
Ya bana tahtayı veriyor. Bir de iki vuruş canı kalmış.
<laughs>
<laughs>
Al 3 tane kırdım. 3 tane bak 4 tane, al 4 tane blok kırdım, kırıldı.
<laughs>
Ha ben de hala madende geziniyorum.
Kendi kazmamı kendim yapıyorum. Size mi kaldım lan?
<laughs> Utku aldı abi. Ben sana attım, harbi Utku aldı. Aç Utku.
Ben burayı düzenliyorum hala.
Abi Utku arkanda demir var, hiç görmüyorsun. Ne kadar malsın.
Abi dünyada o kadar demir var mıydı ya?
Aa.
Utku çık. Ya Utku. Ya Utku.
Creative'e geçen var mı? Güzel. Creative'e geçen yok. Şu an hala iyi gidiyoruz.
Ya abi ben çıkıyorum abi ya.
Utku niye cıvıtıyorsun?
Bunlar benim
Ben çıktım abi.
Utku niye cıvıtıyorsun?
cıvıtmıyorum. Benim elma şeylerimi alacağım.
Ben çıktım abi.
Abi gel işte. Utku bir daha yapmayacaksın, tamam mı?
Abi demirleri ben alıyordum. Adam geldi yanıma, öldürdü, tüm demirleri alıyor.
Utku bir daha cıvıtmayacaksın, tamam mı?
Hadi.
Abi hadi gel.
Adam gibi oynasın ya.
Allah Allah.
Pezevenge bak.
Mesela bugün çektiğimiz Minecraft videosu çok güzeldi Utkusuz.
Aynen abi, parkur map.
Ben burayı bayağı ilerlettim ya.
Lan bisiye. Ya bak hala vuruyor ya.
Sen ne vuruyorsun Allah Allah.
Abi ben bir vuruyorum, sen 10 vuruyorsun.
Heh, kazma. Beyler Silverfish'e dikkat edin ha.
Aynen abi, zor kırılan bir şeyden silverfish çıkar.
Ben dünyayı bayağı bayağı düzeltiyorum.
Biz madenin içine diyoruz.
<laughs> Aynen.
Siz bitirin ya madem.
Vallahi
Bütün taşları falan toplayın.
taş kalmadı bildiğin.
Abi sonra bir toprak kaz, aşağı düş.
Bak aşağı gidin, toprak gelirse altınızı kazmayın.
Şu an topraktayız zaten.
Abi dikkat edin o zaman.
Bu serverdaki şu an en şanslı kişi benim. Tüm her şey bana geliyor. Demir, elmas. Abi keşke başka... Abi bir sonraki gün Ay'a ışınlanalım. Ay'a gidelim daha doğrusu, yol yapalım.
Ay ışınlanalım aynen.
Abi ben dünyadan düştüm.
Çok çok iyisin.
Dünyadan düştüm.
Eşyalar gitmiyor, sorun yok.
<laughs> Lan ben de düştüm, öldüm.
Utku. Abi yaptığınız <laughs> işe ben sizin ya. Adam direkt açmış. Aşağı.
Aa ben burada kaldım.
Lan. Ben olabildiğince şey yapmaya çalışıyorum.
Kalan.
Aa, burası oluyormuş.
Ya.
Burası oluyor. Ne oldu ki?
<laughs>
Biri birini kesti mi, ne oldu?
Ay.
Benden bir kişi yok.
Abi anlatılmaz yaşanır.
Ay.
Abi ne oldu anlatıldı.
Abi bak gel göstereyim. Emre gel.
Ne?
Abi Utku tam burada kalmıştı. Son sınırda kalmıştı. Düşsün diye vurdum abi. Tam bana TP oldu. Bana vurdu. Ben de orada kaldım.
Ama ben fena bir Viking yaptım az önce.
Abi buradaki gerekli şeyler, bunların hepsini yapmayacağız. Red Wool. Bokumu yesin abi. Nereden bulacağız onu?
<laughs> Red Bull mu?
Abi buluruz buluruz ya.
Ha, ben direkt Ay'a gidiyorum. Go. Go on a Ay.
Siyah.
Sen konuşma. Sen İngilizce konuşma lütfen.
Bana çubuk ver. Çubuk.
Çıkar mısın? Al.
Çubuk.
Çubuk yok.
O zaman ağaç ver Allah.
Odun az. Dünyayı düzeltirim, fidan ekeceğim. Beyler
Lan nereden bulacağız o zaman aşağı aşağı? Benim kazmam da yok.
ben bir kat daha iniyorum, ondan sonra genişletiyoruz dünyayı biraz.
Beyler bana odun veren var mı? Odun var mı?
Ya Utku.
TP al tamam çabuk TP.
Utku. Bir daha seninle oynamıyorum abi.
Tamam hadi.
Niye aşağı mı attı seni?
Abi ya. Abi tam Ay'a gideceğim abi, aşağı attı ya.
Af af.
Utku çık oradan, ay benim.
At TP'ye TP at.
Ay benim. Ay benim.
Ayı keşif ediyorum. Ayı keşif ediyorum.
Hayır. Ayranı kendim alacaktım, olmadı.
Ay ilk giden benim. Yes.
Ayı ayak basan ilk insan.
Kimdir? Osman Cansever aslında.
Oyun peaceful'da mı? Ben easy aldım.
Aa, Silverfish abi.
Yes aldım kafamı.
Silverfish abi gelin, Silverfish. Düştüm abi dünyada.
Ben buraları şey yapıyorum.
Silverfish çıktı.
Ya bana bir çubuk verin lan iki tane.
Al sana şu. Uza.
Ya bir kırabilecek bir yer yok mu ya?
Abi Utku.
Aa burası var.
Ver.
Al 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 al. Al iyi senin olsun.
Al götüne sokarsın.
Aynen.
Beyler bura tamam galiba.
Burası da tamam abi.
Buraya merdiven çıkacağız. Tamam burası bitti. Burası bizim tarlamız olacak.
En çok level bende, demir bulma keyif.
Ha, ben şeyle uğraştım. Demiri niye almadınız abi?
Nerede abi?
Aldım.
Tamam.
Ayda kaç tane demir var?
Şey 5-6 tane var diye biliyorum.
Oha o kadar değil lan. Yalnız siz ayın ağzına sıçmışsınız.
<laughs>
<laughs>
Geçen gün ayı sikiyorum falan. Geliyor.
Silverfish çıkabilir buradan, dikkat edin.
Bundan çıkacak galiba. Hayır.
Sakın altım, sakın sakın benim alt.
Abi buldum abi, silverfish çıkacak taşı. Yardım.
Tamam o mu?
Abi şu tam önümdeki.
Tamam çık. Çık çık.
Ya, sen TP ol bana abi, öldürürüz.
Buraya yanıma gel, yanıma. Lan yanındayım, yanında.
Çıktı abi. <laughs> İkisini de attım aşağı.
Ben yanındayım senin, farkındasın değil mi?
Yo abi, ikisini de aşağı attım.
Ki
Mal.
<laughs> Parkur yapacaktım olmadı.
bundan da çıktı abi. Onları da attım kendim diyor. Abi şu an Silver Fish'ler yukarıda kapışıyor.
Ya o... Başka yok galiba burada ayda. Tamam ayda başka bir şey yok ya. Ben aydaki bütün taşları alıyorum.
Abi ben gelin.
Beyler ben ayı sömürüyorum.
<laughs> Sömür abi. Şimdi başka abi beni nereden başlattığına baksanıza TP olun. <laughs>
Yerin altından mı başlattı? Hoppa.
Utku biliyor nereden başladı.
Ben de işte buradaydım.
Lan.
Çok proluk bir şey yaptım. O proluğu bana yapamazsın ha.
Beyler neredeyim bakın.
<laughs> Lavuk. Geliyorum abi yardıma. Gel abi.
Hello.
Hadi be. Aa düştüm.
Neyse ayı fethettik. Bu kadar. Abi ben buldum, bitirdim oyunu.
Şuradan bir...
GG gelin.
Sen, abi bir şey de giy deme.
Ben bitiriyorum abi oyunu.
Beyler çubuğu olan var mı çubuk?
Ve GG.
Ben oyunu bitiriyorum abi.
<laughs> Ben taştan evimi buraya yapıyorum.
Nereye bitiriyorsun lan?
Ben bitirdim abi oyunu bak Emre.
Aferin.
Ay. <laughs> Şimdi bunları teker teker kıracağım.
Good job.
GG easy.
Ben bir kat daha indiriyorum dünyayı.
Davul, kapının önünde davulcu var, dövüp geleyim mi?
Sus lan. İkide bir davul çalıp durma, sinirimi bozuyor.
Benden 13 yaş fazla ama.
Ben bir videoyu kapatıp yeniden başlıyorum.
İlk bölüm burada bitti.
Evet ilk bölüm burada bitti. 5 saniye sonra görüşürüz.